Ki bunun bir kısmı Dinar depreminde kırıldı. Gediz, Banaz istikametindeki aktif diri. Uşak aslında şanslı bir il. Hangi açıdan? İşte afetsellik açısından çok şanslı. Neden? Böyle baktığımız zaman ekranımızda Uşak'ın rengi biraz da açık, sarıya yakın. Şu kırmızı renkler, üzerindeki siyah çizgilerin olduğu renkler bizim diri fayların olduğu, deprem üretme potansiyeli olan fayların olduğu bölgeler. Buradan dikkat ederseniz işte Denizli, Aydın çok riskli bir bölgede. İzmir'in belli bir bölümü riskli bölgede. İzmir'in işte bazı iç kesimleri Torbalı, Ödemiş tarafları biraz daha riskten uzak. İşte baktığınızda Uşak'ın kuzeyinde işte Gediz tarafı, Gediz, Banaz şu istikamette deprem üretme potansiyeli olan bir faylanma var. Yüzey kırıkları var. Gene Uşak'ın güneyinde Çivril Dinar istikametinde ama bu biraz daha şunlara göre daha kısa. Bu Gediz depreminin en fazla 6,5 büyüklüğünde bir deprem üretmesi. İşte Çivril tarafı daha 5,5 seviyelerinde. Ama gene biz bu faylara en az 50 kilometre uzakta olduğumuz için birinci derecede Uşak merkezinin etkilenmesi beklenmiyor. Ama tabii ki yani depreme 50 kilometrede olsak bir takım etkiler olacak. Özellikle 99 öncesi yapılan yapılar ve bitişik nizam yapılan yapılar bir miktar zarar görebilir uzakta da olsa faylanma. Şöyle bir avantajı da var yine Ege bölgesinin. O Kuzey Anadolu fayına göre Kuzey Anadolu fayı yanal atılımlı bir fay. Daha uzun kırımlar meydana geliyor. Dolayısıyla daha büyük depremler üretebilirken bizim Ege bölgesinin genelindeki faylar düşey atılımlı ve kısa faylar. Dolayısıyla çok yüksek, büyük deprem beklenmiyor. Şimdi Uşak'tan hani bu anlamda evet biz bir bölgedeyiz, avantajlı bir bölgedeyiz. Bu açıdan bize şöyle belki bir misyon düşebilir ki düşmeli diye düşünüyorum. AFAD'ı işte Maraş depreminde gördük. Ben 2010 yılından beri kurumu tanıyan biri olarak söylüyorum. Ciddi hazırlık yapıldı AFAD'da ama ne kadar hazırlık yaparsanız yapın AFAD'ın arama kurtarma faaliyetlerine tek başına yetinme imkanı yok. Yani kurumu kadro olarak o büyüklüğe ulaştırmak hiçbir ülkenin ekonomisi buna yetişmez. Dolayısıyla yani afetler sürekli meydana gelen olaylar değil. Bize özellikle bu noktada çevremizde olabilecek muhtemel afetlerde lojistik bir üs olarak, yani biz sağlam bir yerdeyiz. İşte biz başkaları için depreme hazırlık yapıp olabilecek muhtemel işte deniz depreminde veya işte Gediz depreminde veya daha büyüğü Marmara depreminde olacak depremler aslında biz bu anlamda bile hazır kıta lojistik desteği sağlayabilecek bir il misyonu bize düşmüş görünüyor bu haritadan diyebilirim.